Konu önemlidir, konu mühimdir. Zira staj yapmaya ve çıraklık konusunda faaliyet göstermeye başlayan vatandaşlarımız o gün itibariyle sigortalanmış oluyorlar. Ve her ne kadar sigortalıları emeklilik için yatmamış olsa bile bir sigorta primi gündeme sokuluyor. Şimdi bu hakkı veriyor devlet. Ve burada istenen şu, o gün itibariyle bu imkan tanınıyorsa dünyanın birçok başka ülkelerinde olduğu gibi, ki bununla ilgili bir çalışma da yaptık biz Almanya'dan Fransa'ya kadar, işte İngiltere'den İtalya'ya kadar dünyanın birçok ülkesinde yapılan uygulamanın Türkiye'de de uygulanması, bu mağduriyetin ortadan kaldırılması ve bununla ilgili gerekli adımların atılmasıdır bizim çağrımız. Dünyanın birçok ülkesinde herhangi bir şekilde bir staj ve çıraklık faaliyetinde bulunuluyorsa o gün itibariyle eğer bir sigorta primi ve sigorta günü başlıyorsa devamı da getiriliyor. Ha yapılmayacaksa da hiç açılmıyor zaten. Ama bizdeki anomali şu, hem o gün staja başlandığı gün o sigorta günü açılıyor, sigortalı hale geliyor. Ama işte bir aysa, 3 aysa, 4 aysa ne kadar o süre kapsamında ve bu sigorta primleri de işte acil oluşabilecek kaza vesaireler için emekliliği kapsamıyor. Buradaki önerilen temel çözüm askerlik ve doğum gibi diğer hizmetler sürecinde tanınan borçlanma hakkının staj ve çıraklık süreleri içinde aynen getirilmesi, kullanılması ki bununla ilgili bir değil, iki değil, üç farklı yöntem de uygulanabilir ama asıl olan staja başlanıldığı gün veya çıraklığa başlanıldığı günden itibaren emeklilik gün sayısının ve bu hakkın tanınması, bununla ilgili de prim konusunda bir talepte de bulunabilir. Yani devletin de hazinenin de mağduriyete uğratılmayacağı şekilde zaten dernek gerekli çalışmaları yapmış. Buradan biz iktidara sesleniyoruz. Dinleyin, kulaklarınızı açın, talepler haklıdır. Bu talepleri duyun ve dinleyin. Sonuçta bir ortak nokta bulunacaktır. Zira ortada net bir mağduriyet vardır. Bu konunun şöyle de bir stratejik önemi var ülkemiz için. Türk sanayisi ara eleman konusunda da ciddi sıkıntı çeken bir yapıya sahip. Ben özel sektörden gelen birisi olarak ta 90'lı 2000'li yılların başında bile işte ara eleman, yani meslek liselerinden yetişmiş gençlerimizin sanayide nasıl ihtiyaç duyulduğunu ve bunların varlığının ne kadar önemli olduğunu bilen bir insanım. Dolayısıyla bu konuda yapılacak bir düzenleme gençlerimizin, evlatlarımızın meslek liselerini tercih etmesi ve mesleki liselerde bu ara eleman ihtiyacının karşılanması açısından da ciddi bir motivasyon olacaktır. Yani buradaki çözüm 1,5 milyon vatandaşımızı ilgilendirdiği kadar onun haricinde burada yapılacak bir çözüm Türk sanayisinin, kalkınmamızın, ülke ekonomisinin gelişmesi açısından da bir teşvik, bir motivasyon olacağı için o anlamda da stratejik bir önem taşımaktadır. Bir kez daha sesleniyoruz. Bu basın toplantısını hep beraber yapalım dedik. İktidar yetkililerine ki bütçe dönemi biz ilgili bakanlıkla da hem genel kurulda hem komisyonda bu konuyu gündeme getireceğiz. Ama ne olur dinleyin, duyun, bir araya gelin. Talepler çok makul ve bir mağduriyetin giderilmesi için yapılan taleplerdir. Bu vesileyle bugün sizlerle bir araya geldik. Kamuoyunu ve yetkilileri de buradan bilgilendirmiş olduk diyoruz. Mağduriyetin giderilmesi bizim en önemli ve en yüksek tonda söylediğimiz talebimizdir. Teşekkür ediyoruz.